Merhaba yarışsever arkadaşlar. yirmi dört Ocak Adana Altılısı'yla karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. yedi koşulu bir program bizleri bekliyor. Boş koşuyla sizlere başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada iki tane safkan e, buldum çalışmalarında. Bir numaralı Aran Bey uzun çalış-, uzun çalışmalarla geliyor ve güçlü bir orijin var. E, ikinci atımda beş numaralı Kadir İmhan bir beşe ikilisi bence e, bitmiş gibi gözüküyor. Bu iki safkan ikili de ikisinden birisi kazanır arkadaşlar. Özellikle idmanlarını yansıtması halinde bir numaralı Aran Bey burada etkili koşar. En ciddi rakibi de beş numaralı Kadir İmhan olur arkadaşlar. Bahis oynamak isteyen arkadaşlar, yedili plase birinci üçlü ganyan oynamak isteyen arkadaşlar için önereceğim iki safkan arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya. on sekizde start alıyor. on altı handikap beş ve yukarı Araplar iki bin yüz metre kumda start alıyor arkadaşlar. Burada yarışı, yarışı okuyacak olursak arkadaşlar, Ünlü Prens önde kaçacak, Batınhan önde kaçacak ve bunun gibi bir iki tane daha önlerde gitmeye yakın safkanlar var. O yüzden yarış biraz süratli gidebilir diye düşünüyorum açıkçası. Ee, arkalardan gelecek olan safkanlardan kimler kazanabilir diye biraz baktım. Açıkçası ilk atım bugün üç numaralı Atom Saçan pilotunu bulmuş. Heşman Çizik'le start alıyor. Bu safkan bugün etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. İkinci atım Müslüm Çelik'le start alan sekiz numaralı Mihmanlı. Bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Bugün çok şanslı gözüküyor. Daha sonra altı numaralı Ünlü Prens önde boş kalması halinde bugün çok etkili bir yarış yapar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu üç safkan normal şartlarda buraya yeterli gibi gözüküyor. Ama at ararsanız ben son yarışını beğendim. iki numaralı Baba Dağınoğlu. Daha sonra dört numaralı Özgen Ağa, bir numaralı Sabır Bey ve yedi numaralı Hızlı Kuruş şeklinde sıraladım arkadaşlar. Günün bombası da on numaralı Kopkaplar'dan gelir. Eğer ki bu üç safkandan biri, hani bu üç safkan da kötü koşarsa burası çok karışır arkadaşlar. O yüzden ben bu üç safkan olarak geçeceğim. üç, sekiz ve altı olarak sıralıyorum. Daha sonra siz kendi bütçenize göre diğer sıraladığım safkanları değerlendirirsiniz arkadaşlar. Gelelim ikinci ayağa. Altının ikinci ayağı maiden bir koşu arkadaşlar. bin beş yüz metre kum dört yaş Araplar. Burada çalışmalarında bin iki yüz kumu yirmi beş yapan ve e, çok hazır gözüken bir safkan var. O da bir numaralı Aldeniz.
Bu safkan kazanmaya çok yakın arkadaşlar. Bir numaralı Aldeniz bugün bence kazanır. Ufak kuponlara tek daha atılabilir bu safkan. Eğer idmanlarını yansıtması halinde geçilmez arkadaşlar. İkinci atım iki numaralı Batuş. Günün e, favorilerinden. Daha sonra idmanını yine beğendim. dört numaralı Berzan'ım ve beş numaralı Deli Memo derim arkadaşlar. Ama önceliğim bir iki. bir numara ufak kuponlara tek olur. En ciddi rakibi iki numaralı Batuş olur arkadaşlar. bir ikiye kapalı gibi ama at ararsanız dört ve beş numaralı Berzan'ım Deli Memo, daha büyük bir şablon ararsanız da üç numaralı Bersey şeklinde sıralarım. Ama bende özellikle bir numaralı Aldeniz kazanır arkadaşlar. Ufak kuponlara tek dahi olabilir. Gelelim diğer koşuya. Dördüncü koşu altının üçüncü ayağı şartlı dört dişilere ait yamak yarışı arkadaşlar. dört ve yukarı İngilizler. Burada e, iki safkanı ayrımsız tutuyorum arkadaşlar. dört numaralı Cat People, iki numaralı After Tulip. Bu yarış bu iki safkan arasında geçmesini bekliyorum öncelikli olarak. dört numaralı Cat People'dan özellikle bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Mesafe uzadı. Uzun mesafede daha farklı koşmasını bekliyorum bu safkanın. Ve benim ilk şanslı safkanım. Ee, eğer ki risk, risk seven arkadaşlar için iki numara, şey, dört numaralı Cat People'ı tek daha önerebilirim. Bana göre bugün bu safkan kazanır arkadaşlar. Yarışın büyük favorilerinden iki numaralı After Tulip onun en ciddi, en ciddi rakibi olacaktır. Grup olarak da aslında After Tulip'e grup çok uygun. Ancak seksen altı gündür koşmuyor ve e, seksen altı gündür koşmuyor. Ortalama üç aydır. iki bin metre kumda start alıyor. Çalışmaları fena değil arkadaşlar. Yalnız tatlı tutulmuş bir nefes yapabilir diye düşünüyorum. O yüzden e, ikinci at olarak öneriyorum. Startta fazla oyalanmazsa üç numaralı Ambitious buranın e, yazılabilecek safkanlarından arkadaşlar. Bu üç safkan normal şartlarda bu gruba yeterli. Özellikle dört numaralı Cat People'sız oyun oynamayın arkadaşlar. Bu safkan bugün etkili bir yarış koşar ve dokuz attan sekizinci at olarak gözüküyor. E, dikkatinizi çekerim. Bayağı bir sürpriz. Kuponlarınız patlamasın arkadaşlar. Sıralamam dört, iki ve üç numara şeklinde tutuyorum. Siz kendinize göre değerlendirirsiniz arkadaşlar. Gelelim beşinci koşuya. Kısa vade altı, iki bin metre kum. Son yarışın ıslak pistte neredeyse rekor dereceyle bin dokuz yüz kumu iki on üç ile kazanan iki numaralı Çelik Kalkan günün de en büyük favorilerinden yüzde elli iki gibi büyük bir oranla favori arkadaşlar. Yalnız son yarışta, son yarışta pist çok ıslaktı ve grup çok uygundu. Şartlı üç bir yarıştı. Bugün Ben daha etkili bir yarış e, bekliyorum aslında iki numaralı Çelik Kalkan'dan, ancak e, bu safkan yarış süratli gittiği yarışlarda çok etkili koşuyor. O yüzden ben bugün e, önlerde fazla sert tempo olmayacağını düşündüğüm için bu safkanın geçilebileceğini düşünüyorum. O yüzden rakipler önereceğim. Hatta burayı elinizden geldiği kadar kapatın arkadaşlar. Benim ilk atım altı numaralı Köçek, bir Kaysbert yavrusu. Ahmet Çelik de start alıyor. Bu safkandan etkili bir yarış gelir arkadaşlar. Daha sonraki safkanım iki numaralı Çelik Kalkan. Bu safkan zaten grup çok uygun. Normal şartlarda kazanır ancak ben yarışın ağır gideceğini düşündüğüm için bugün geçilir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden mecbur kuponumda bulunduruyorum. Daha sonra üç numaralı O bir Reis. Bu safkan gününde olduğu zaman bu, e, çok etkili koşuyor ve idmanlarında fena gözükmüyor arkadaşlar. Bu safkana dikkat edin. Daha sonra arkadaşlar at aradığımda yedi numaralı Prenses Aslı idmanlarında çok değişmiş gözüküyor. Dikkat edin bu safkana. Özellikle Prenses Aslı'dan büyük bir sürpriz gelebilir. Daha sonra yine bir Kaysbert yavrusu olan sekiz numaralı Tek Kurşun Hışman Çizik'le start alıyor. Arkadaşlar normal şartlarda bu safkanlar buraya yeterli gibi gözüküyor. Ancak Arap atları ne olur ne olmaz diyenler buraya çok at yazabilirler. Siz kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. altı, iki, üç, yedi ve sekiz olarak sıraladım ben. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirirsiniz arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya. Şartlı dört bir yarışı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumda start alıyor. Son yarışında mükemmel koşan ve kazanan sekiz numaralı dört Floyd Müslüm Çelik'le yine kazanmaya çok yakın arkadaşlar. Günün bankosu olarak önerebilirim. Orhan Tanatar'ın safkanı ve bu ekürü Adana'da e, çok farklı koşuyor. Güzel at hazırlıyorlar arkadaşlar ve bir Torok yavrusu. Bugün e, kazanmaya yine çok yakın. Ben günün bankosu olarak önereceğim. Bu safkan gelmezse burası çok karışır. O yüzden ben yanına at yazmıyorum arkadaşlar. Tek atacağım. Bilginiz olsun. Gelelim yedinci koşuya. yirmi otuzda start alıyor. on dört handikap bir yarış. bin beş yüz metre kum, dört ve yukarı İngilizler. Günün zor yarışlarından bir tanesi ama ben sizlere elimden geldiği kadar az atla geçmeye çalışacağım arkadaşlar. İdmanlarında uçan dört numaralı Alata birinci atım. sekiz yüz kırk sekiz yirmi dörtlük kalıbı var. Müslüm Çelik'le bir yarış koşmuş ve onu da kazanmış olan dört numaralı Alata. Arkadaşlar ufak kuponlara tek daha atabilirsiniz. Ancak ben burası karışabilir gözüyle bakıyorum. O yüzden bir numaralı Rising Sorry en ciddi rakip olarak görüyorum. İdmanlarında fena gözükmüyor. Bu da ortalama üç aydır koşmuyor ama ben yine de kuponlarımda bulunduracağım. Ve idmanlarında beğendiğim altı numaralı Süper Baba. Bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. altı numaralı Süper Baba'dan Güzel bir yarış bekliyorum açıkçası. Ve burada idmanlarını yine beğendim. Bir safkan daha var arkadaşlar. O da sekiz numaralı Lady Pia. Safkan da etkili bir yarış koşabilir. Ve bomba da arkadaşlar burada on numaralı Dark Victory'den gelir. yüzde beş gibi dokuzuncu sırada start alan ve bir kurtel safkan olan on numaralı Dark Victory Mehmet Salih Çelik de büyük bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. Normalde bu safkanlar yeterli arkadaşlar bana göre. dört, bir, altı, sekiz ve on numara şeklinde sıraladım. Eğer ki büyük daha büyük şablon oynamak isterseniz arkadaşlar burada dokuz numaralı Deep Rice ve on üç numaralı Mushi'yi kuponlarınıza ekleyin derim arkadaşlar. Benim sıralamam bu şekilde. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Bugün e, Adana bülteni fena değil. Para vereceğini de düşünüyorum. En azından e, bugün çok hamşam bir favoriler yok. Eğer ki dediğim tarzda atlar gelirse güzel bir para alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Herkese tekrardan bol şanslar arkadaşlar.